Bak.
Akın. Şşt, Yılmaz düzgün dur.
Düzgün dur.
Yılmaz gözlerini göster. Poz ver Yılmaz. Gözlerini göster oğlum.
Al.
Video çekiyor.
Akın tamam.
Tamam Yılmaz bir bırak. Bir bırak çık bir.
Git buradan.
Heh, tek dur.
Git buradan terbiyesiz.
Üflerken çekeyim gel.
Yeter adamın.
Üfle. Değil.
Bak.
He.
Hey.
Bunları alalım.
Nasıl durdun acaba?
GTA 5'te mi yapmayacaksın lan?
Teyzemde değilim ben. Şeydeyim, Yasemin'deyim. Buraya geldim. Baktım doğum günü kutluyorlar. Akın'ın.
Kıpır kıpır baksana.
Stengen burada, Yasemin burada.
Hadi
Şu güzel.
Gelsin çay içer.
yeniden şey yapalım.
Gelsin çayı çek diyor Stengen.
Koy oraya.
Yasemin de.
Heh.
Ne alayım?
Hadi.
Anne ya.
Şöyle dur çekeyim.
Ne geçti lan oraya?
Tamam. Geliyor mu çay içmeye?
Akın bak.
He?
Masa masa o.
Tamam hadi.
Bulaşıklar yıkıyormuş.
Masa.
Ha, iyi.
Tamam.
Masayla sandalye.
Akın bir tane bak bakayım şöyle güzel.
Açılan masa.
Yoğurt beyaz.
Güzeldir. Evet güzel çok
Hı.
Piknik masası.
güzel bak.
Tamam diyor.
Ya Bim'den mi aldın?
Bana ama kıpırdama.
Hı?
Hiç kıpırdama tamam mı?
Hepsi burada.
Ay çok güzel.
Hiç kıpırdama.
Tamam. Aynen.
Ye.
Bana yolla.
Ye.
Hadi çekilsene Ziya.
Bırak.
Gel.
Ka- Şeyle yeğeniyle. Hadi şu dayısıyla çek.
Yeme.
Hadi.
Hadi.
Ayşe sen de geç o yanına.
Ha.
Pijama
Tamam sen.
Al çekin.
var, pijamayı çekmeyin.
Pijamayı çekme hadi.
Pijamamı çek.
Siz geçin de ben size hepinizi çekeyim.
Çek.
Tamam bir böyle al.
Ha?
He?
Al şimdi onları öyle karı koca.
Köpek gel.
Akın al parmağını çeker.
Niye böyle bir şey masayı
Ortasına al.
Kalk da çek kalk da yurda
alamadım ya?
Masaya alma ya.
gül. Ha.
Ha ya oldu.
Oturarak o iyi olmuyor. Hı.
Akın.
Tamam.
Şimdi hep beraber çekelim. Sen oraya geç Yasemin. Sen de Mehmet oraya geç.
Oha. Nasıl sesi benim
Yurda çek.
Yurdagül çeksin hadi.
artık?
Allah kahretsin.
Yurdagül sen çekin hadi.
Geç hanım.
Fotoğraflarını da alayım ben sizin.
He.
Baba hiç görmedik.
Hepinizi geçin.
Hadi bak bakayım.
Sen de geç.
Al onu ya.
Geçeceğim dur.
Alma ya.
Al ya.
Ya almayın, almayın. Almayın.
Tamam yok yok o yeter o yeter.
Sus lan.
Resim resim gözükmüyor.
Çıkmıyor ki. Resimde çıkmaz.
Hadi.
Aha.
Yağmur yok.
Pakize ile baba yok.
A- Şey de yok.
Dur.
Anıllı.
Tamam çok çektim.
Tamam sen şimdi siz, siz çekildiniz mi?
Ha, çık etmedi ya ben de.
Yok o çekiyor.
Köpek.
Pakize ile baba yok.
Şimdi
Çektim onları.
Pakize.
onlara şey yapalım.
He.
Pakize nerede?
Çektim yavrum.
He.
Şşt, sen sus.
Abla ne oldu senin doğduğun günü biliyor köpek.
Doğum günü.